Merhaba, ben Ayşegül Dede. Çocuk atölyelerinde birlikte neler yapabiliriz? Hadi onlardan konuşalım. İlk atölyemiz duvarın arkasında ne var? Bir tahmin oyunu oynayacağız. İpuçlarını bulmaya çalışacağız. Beş duyumuzu kullanarak hem de. Koklayacağız, göreceğiz, dinleyeceğiz, dokunacağız, hatta tadacağız. Ve duvarın arkasında ne olduğunu çizmeye çalışacağız. İkinci atölyemiz biri, diğeri, öteki, beriki. Farklılıklarımızla ilgili. Bazen hayatta her şey istediğimiz gibi gitmeyebilir. Mesela sınıftaki bir arkadaşımızın saçının rengi, gözünün rengi bizden daha güzelmiş gibi gelebilir. Ya da engellerimiz olabilir. Peki bu farklılıklarımızla mutsuz mu olmalıyız? Yoksa kendimizi daha iyi hissedip mutlu olabileceğimizi, toplumda fark yaratabileceğimizi mi keşfetmeliyiz? Üçüncü atölyemiz kanatlarım var benim. Mutlu olmak çok mu zor? Ya da mutluluk nedir'i sorgulayacağız hep beraber. Mutluluk senin seçimin diyeceğiz. Bir kuş gibi tehlikelere göğüs gerip gökyüzünde özgürce uçmak mı istiyoruz? Yoksa mutluluk bizim için güvenli alanımızda kalmak mı? Bir elma kurdu gibi elmanın içerisinde güvenli hayatımıza devam ederek de mutlu olabiliriz. Mutluluğu hep beraber sorgulayacağız bu atölyede. Her üç atölyenin de amacı çocuklara mutluluğu keşfettirmek. Sevgili ebeveynler ve çocuklar, gelin çocuklarımıza en güzel hediyeyi verelim. Nasıl mutlu olunur onu öğretelim.